Maalesef Filistin'de bir asırdan bu yana devam eden bir işgal söz konusu. Filistin toprakları İsrail tarafından sürekli işgal edile edile oradaki Filistinli kardeşlerimiz küçücük topraklarda açık hava hapishanesine mahkum edilmiş durumdalar. Yerlerinden, yurtlarından edildiler. Toprakları ellerinden alındı. yedi Ekim'den bu yana da o kanlı olaylar karşısında maalesef dünyanın sessizliğini hep beraber görüyoruz. yedi Ekim'den itibaren orada otuz iki binden fazla Filistinli şehit edildi. Bunun yüzde yetmişi kadın ve çocuklardan oluşuyor. Hastaneler bombalanıyor. Küvezlerdeki bebekler ölüme terk ediliyor. Adaletsiz bir dünya. Dünya beşten büyüktür derken Sayın Cumhurbaşkanımız hep bugünlere işaret ediyor. Dünyada yeni bir sistem kurulmalı. Uluslararası sistem, uluslararası kuruluşlar dünyanın sorunlarına, insanlığın sorunlarına çare olamıyor derken Türkiye yüksek sesle bunu seslendirirken işte bugünlere işaret ediyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin başsavcısı daha iki bin on dokuz yılında başlattığı soruşturmayı tamamlamadı. Deliller ortada. yedi Ekim'den itibaren de bir soruşturma başlattı. Ve o soruşturma neticesinde bütün dünyanın gözü önünde her türlü delil ortada. Ve her şey kayıt altında, dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor. Ama maalesef Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısının harekete geçip ben bu davayı açıyorum diyemedi. Uluslararası Adalet Divanı'nda Güney Afrika'nın başvurusuyla başlayan bir adli süreç oldu. Mahkeme başladı, tedbir kararı verildi ama o tedbir kararına uyan bir İsrail yok ortada. Uymaz. Bugüne kadar hiçbir mahkeme kararına uymayan, hiçbir Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ya da Güvenlik Konseyi kararına uymayan İsrail, Uluslararası Adalet Divanı'nın tedbir kararına da maalesef uymadı. İnsanlık vicdanı sokaklara taşarken ama o insanlık vicdanını temsil etmesi gereken uluslararası kuruluşlarda hala ses yok. Türkiye olarak İsrail'in karşısında olmaya ve bu soykırımı bir an önce sona erdirmesi noktasındaki sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz.